Yandaki torbanın içinde kırmızı, sarı, mavi ve beyaz renkte olan yüz kırk beş adet top vardır. Bu torbadaki topların sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kırmızı top sayısı beyaz top sayısından on fazladır. Kırmızı, mavi ve sarı renkli toplar dışında kırk iki top vardır. Mavi top sayısı en fazla yirmi yedidir. Sarı top sayısı yirmi beşten azdır. Bu bilgilere göre bu torbada kaç tane sarı top vardır diye sorulmuş. Şimdi torbadaki toplara baktığımız zaman kırmızı, sarı, mavi ve beyaz toplardan oluştuğunu görüyoruz. Kırmızı, mavi ve sarı renkli toplar dışında kırk iki tane top varsa kırk iki tane top beyaz renkli olacaktır. Bu bilgiyi kullanmış olalım. Kırmızı top sayısı beyaz top sayısından on fazlaysa kırmızı top sayısı o zaman elli iki olacaktır. Buradaki bilgiyi de işaretleyelim. Şimdi mavi top sayısı en fazla yirmi yedidir diyor. Yani yirmi yediden küçük de olabilir. O halde mavi top sayısı yirmi yediden küçük ve yirmi yediye eşit olabilir. Bu şekilde ifade edelim. Sarı top sayısı yirmi beşten azdır. Yani sarı top sayısını da S ile gösterirsek yirmi beşten az olduğunu da şu şekilde göstereceğiz. Ve bu torbada toplamda yüz kırk beş adet top olduğu da soruda verilmiş. Şimdi elli iki ile kırk ikiyi topladığımız zaman doksan dört olacak ve kalan top miktarına bakacak olursak yüz kırk beşten doksan dördü çıkarttığımızda elli bir bulmuş olacağız. Yani sarı ve mavi topların toplamı aslında elli bir olacakmış. Bu torbada kaç tane sarı top var bunu arıyoruz. Şu şekilde düşünelim. Eğer mavi top sayısı yirmi yedi olursa elli birden yirmi yediyi çıkarttığımızda sarı top sayısı yirmi dört olacaktır. Peki yirmi sekiz olsaydı mavi top, o zaman sarı top sayısı da yirmi üç olacaktı. Ama bu mümkün değil çünkü mavi top sayısı yirmi yedi ya da daha küçük olacak. O yüzden buradaki ihtimali alamıyoruz. Yani burada sarı top sayısı yirmi dört olabilir diyeceğiz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.